Aklı başında bir toplum her beş yılda bir meclisi ve yönetimi yeniler mi? Hani öyle zavallı kahramanlar gibi değil ya, gerçek bir deneme sahası gibi. Bakın, bir hammalın yükü geçicidir. Ama sahtekar bir politikacının yükü kalıcıdır. Neden mi? Çünkü onun dolandırıcılıklarının muazzam yükünü her daim akılsız toplumlar ve bizler taşırız. Yani pirinçten tonlarca yük biriktirirsen o yükün üzerine bir de dolandırıcılığın maliyeti eklenince fark edersin ki yük hafiflemekten bir yana daha da büyüyor. Üçkağıtçı politikacılar tarafından sürekli olarak kandırılan, tekrar tekrar aldatılan bir millet için hangi sıfat kullanılabilir? Şaşkın mı? Çok hafif kalır. Ahmak mı? Bence yeterli değil. Beyinsiz mi? Evet, işte tam da bu sözün karşılığı aslında. Aptal kalabalıklar sahtekar politikacıların en büyük servetidir. Bu videoyu da üretirken hedefim kitleleri aşağılamak değil, farkındalık yaratmak ve biraz gülümsemeyle düşünmeyi hatırlatmak. O yüzden hep birlikte gülümseyip aklımızı da kullanmayı lütfen unutmayalım. Bir dahaki sonraki videomda görüşmek dileğiyle kendinize hoşça bakın.